Soğan doğrarken gözlerin yanmaması için bıçağı suyla ıslatmak gerekiyormuş. Islatıp geliyorum. Güzelce ıslattım ve bakalım gözlerim yaşaracak mı? Şu ana kadar bir yaşarma olmadı. Hala yaşarma yok. Gariptir. Hala gözüm yaşarmadı. Bu yöntem işe yarıyormuş gerçekten. Normalde en ufak bir doğramada bile gözüm yaşarır. Onu da geçtim başıma vurur o. Gözüm yaşardıkça başıma vurur. Bir süre sonra gözlerim yandı. Şimdi ağza su alınca göz yaşarmıyormuş. Bir de onu deneyeceğim. En inanmadıklarımdan bir tanesi de göz ağza kaşık alınca olmuyormuş güya. Bir de onu deneyelim. İçlerinde en etkilisi kaşıkla su oldu ama yine de tam böyle hiç yanmıyor değil. Birazcık yandı gözlerim.